Hadi bakalım. Bu kadar uyku yeter torunum. Bugün bayram. Bayramda erken kalkılır hadi.
Of dede, bu gürültü de ne? Neden erkenden kandırdın beni?
Oy oy oy.
Oo.
Bayram namazına gideceğiz oğlum.
Ama ama benim çok uykum var dede.
Hadi toparlan. Bak bak ay. Ay, benim de böyle esniyorum karşımda biri esneyince.
Ya,
Hadi doğru banyoya, ezan okunmak üzere. Yüzünü yıka hadi.
tamam dede, tamam tamam geliyorum.
Hadi. Hadi esneme artık.
Oo. Tamam.
Hadi.
Tamam canım, tamam, çok teşekkür ediyorum. Sizin de bayramınızı kutluyorum. Fehime Ala'ya selam söyle. Uğrayacağım ona. Baklava yaptı mı? Ay iyi, tamam tamam. Dur şimdi benimkiler gelir birazdan. Bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra çıkarız inşallah. Hadi hadi görüşürüz. Hadi hadi.
Anne biz geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk anne. Cami çok kalabalıktı. Namazdan sonra herkese bayramlaştık. Çok güzeldi.
Ne iyi etmişsiniz oğlum. Aa, biz bayramlaşmadık. Öpeyim babacığım.
El öpenlerin çok olsun kızım. Senin de bayramın mübarek olsun.
Oğlum.
Canım annem. Bayram mübarek olsun.
Senin de oğlum.
Ay canım annem, gel ben de seni öpeyim.
Ay canım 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 canım. Oh.
<laughs> Öpeyim dedeciğim.
Oh, berhudar ol evladım.
<laughs> Canım dedem.
Oh.
Anne kahvaltı hazır değil mi?
Yavrum beş dakika sonra hazır. Çayı koydum, demlensin, hazırlayacağım.
Hı hı.
Aha.
Bayram kahvaltısı da adı gibi olmalı. Bayram gibi. Değil mi dede?
Evet evladım. Tam da adı gibi güzel oluyorlar. Sabah çayını da uzun zamandır içmiyordum. Özlemişim.
Hey o.
Torunum, ziyaretler başlar birazdan. İkram şekerlerini hazırladın değil mi?
Kapının yanına koydum dede.
Aferin torunum, aferin.
Heh, heh. Kapı çaldı dede.
Hı hı.
Amma çok misafir geldi değil mi dede? Yoruldum.
Eee torunum, bayramlar bu yüzden var, öyle değil mi? He?
Hı hı.
<laughs> Dostlar, akrabalar, aileler bir araya gelirler. Sonra mezarlık ziyareti de yapılır. Uzakta olanlar sevdiklerini görmek için uzun uzun yolları bitirirler. Sonra bir de arası bozuk olan kimseler küsler barışı verir bayramlarda. Bayramın havası, ruhu başkadır torunum.
Peki dede, senin küs olduğun kimse var mı?
Ee, şey, evet var.
E, kim o dede?
Ee, nasıl desem...
Baba, yoksa Şetaret teyze mi?
Aa.
Siz hala o olaydan ötürü küs müsünüz?
Yavrucuğum, ben gönlünü almak istedim ama o kabul etmedi.
E, ne yapmıştın ki dede?
Hapşı! Hapşı!
Gol be!
Hapşı! Ay! Ay! Necmi Efendi! Aşk olsun! Sizi hiç yakıştıramadım.
Ne oldu Şetaret Hanım, neyi yakıştıramadınız?
Aa, duymadınız mı ayol? Hapşır hapşır burnum düştü. İnsan bir çok yaşa demez mi komşusuna?
E, e, doğru ya, duymamışım demek. E, çok yaşayın Şetaret Hanım.
Geçti efendim, geçti. Aynı şey size olsa ben böyle mi yapardım? Küstüm.
Aa, a, iyi ama ben duymam.
Hapşı!
A, ama durun canım, gitmeyin, çok yaşayın.
Hiç bu sebepten küsülür mü canım?
E, bence de küsülmez.
E, hadi o halde, madem bayramda kişiler barışır, biz de Şetaret teyzeyi ziyarete gidelim.
Ay ne iyi olur baba. Hem bu vesileyle barışırsınız ha?
Haklısınız galiba çocuklar. O halde gidelim komşumuzu ziyarete. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim. Hadi dedeciğim, yardım edeyim.
Ha, sağ ol torunum.
Gel dedem, gel. Hı.
Hadi bakalım.
Hı, gel dedem.
Aman da benim güzellerim. Oy benim tatlılarım. Ay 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 sakın kurumayın değil mi benim canlarım? Ay ne güzel de açtılar. Ay aa, aa ben size su vermedim bugün. Ha gideyim de vereyim bari. Bekleyin geliyorum. Aa.
İyi bayramlar Şetaret Hanım.
İyi bayramlar efendim. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Bayramınız mübarek olsun Şetaret teyze.
Ah canım yavrum. Ay bana torunumu hatırlattın. Ah canım çocuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl oldunuz efendim? İyileştiniz inşallah.
İyiyim iyiyim çok şükür efendim, iyiyim sağ olun.
Geçmiş olsun. İyi olmanıza gerçekten çok sevindik. E bayram nasıl geçiyor?
Ah bu bayram da gelemediler ziyaretime.
Aa, neden gelmedi kimse Şetaret teyze?
E ne yapsın çocuklar çalışıyor. Her biri iş icabı başka şehre taşındı bilo.
Ama bayramda gelmeleri gerekir.
Kızamıyorum. Kızamıyorum yavrum. İş güç. E haliyle uzaktalar. Nasıl şimdi çıkıp gelsinler onca yol.
Anladım. Dedem bayramda küslerin barıştığını söyledi. Biz de sizi ziyaret edelim dedik.
Çok iyi ettiniz çocuğum. Çok iyi ettiniz yavrum. Oy çok sevindirdiniz beni. Dedene küsmüştüm ama sizi kapıda görünce de küslüğüm gitti.
Hı hı.
<laughs> Ay bayramların güzelliği de bu olsa gerek değil mi efendim?
<laughs> Hakkınız var Şetaret Hanım.
Aa, telefonum çalıyor. Müsaadenizle efendim.
Tabii efendim, ne demek?
Alo. Alo, ses gelmiyor. Heh, efendim oğlum. Aa, ay yolda mısınız? Ay demek gelmek üzeresiniz. Ay çok sevindim. Gelin çocuğum gelin. Ah ben şimdi hazırlık yaparım size. Tamam yavrum. Öpüyorum gözlerinden. Görüşürüz. Ay duydun mu?
Duydum efendim, duydum. Çocuklarınız geliyor galiba, size sürpriz yapıyorlar değil mi?
Ay. Ay.
Çok yaşa.
Çok yaşayın efendim.
Siz de görün.
<laughs>
<laughs>